Champs Elysees'de yürüyoruz.
Bizim on bin liramız var, çanta al.
Bizim rehber.
Ya çok komik, çok satıcı. Vallahi bak çok satıcı oynuyorlar yani. Şurada içeride en ucuz şey üç bin euro. Çanta al beş bin euro. Kapıda sıra bekliyor bak. Ya Türkiye'de diyeceksin ki çanta istiyor.
İçeri girmek için sıra bekliyorlarmış. Evet.
beş bin euro var.
Ne yapıyorlar? Çanta al alma.
Çanta beş bin euro ama içeri girmek için sıra bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Yalnız bunun bir hikayesi var.
Harika.
Louis Vuitton'un.
Louis Vuitton.
Bu aslında
Biz de onları çekip eğleniyoruz.
o dönem. Titanic var ya. Titanic döneminde hikayesi şu, ahşap valiz yapmış burada. Ve sıralar herkesin kullandığı ahşap valizler. O zaman zenginler deri valiz kullanıyor. Timsah derisi veya dana deri valiz.
Onlar suyu çekmiş, batmış, tahta valizler gibi.
Titanic batıyor. Deri valizi olan zenginlerin hepsi boğuluyor. Ahşap valizi olan bütün fakirler yapışmış ona. Ondan beri bu Louis Vuitton'un ismi var yani gerçekten. Ya çok ilginç hikayesi. Ya biz Louis Vuitton diyoruz da Louis Vuitton. Louis Vuitton. Medium abi. Arkadaşlar medium ihtiyacı varsa ayağımıza gelsin.